Efendim, Almanya'da gerçekten sosyal medyanın altını üstüne getiren bir influencer yanımda. Burak Şifayin var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Nasılsınız?
Ee, tabii çok mutluyum ben sizi gördüğüme.
<laughs>
Gerçekten bizi çok onure ettiniz. Neler söyleyeceksiniz gecemizle ilgili olarak?
Çok sağ olun. Gerçekten yani yine ikinci e, zirve ödüllerindeyiz. Yani benim için gurur verici burada olmak. Yani böyle güzel insanlarla. Yani sizi gördüm, daha iyi oldum. Gerçekten çok güzel bir e, gün olacak. Hey, biraz heyecanlıyım açıkçası ama çok mutluyum.
Evet, yeniden sizi görmek bizi de çok heyecanlandırdı. Ee, tebrik ediyorum şimdiden ödülünüz için ve iyi eğlenceler diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Evet, ALMANYA'NIN en iyi influencer'ı Shisha Station Burak Şifayın'ı ödülünü almak için sahneye davet ediyoruz.
yirmi iki. yirmi iki. Sayın Burak Şifayin ödülünü almak üzere Uluslararası Zirve Ödülleri'nde Almanya'ya gidiyor bu ödülümüz. Sayın Burak Şifayin. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Buyurun. Almanya'da nasıl? Influencer olarak gayet güzel bir teslim ediyorsun Türkiye, değil mi?
Evet.
Tebrikler. Almanya'da selam burada.
Almanya'ya selamlar olsun. Tebrikler.
Efendim, artık az çok kendisini daha çok tanımaya başladınız. Burak Şifayin'le birlikteyiz. Ödülünüze kavuştunuz Burak Bey.
Evet, ödülü aldım, çok mutluyum. Gerçekten çok gurur verici böyle güzel insanlarla beraber olmak, öyle büyük insanlarla, e, starlarla beraber böyle bir ödül, yani gerçek rüya gibi geliyor benim için. Çok mutluyum. ALMANYA'NIN en iyi influencer'ı olarak seçildim. Yani şu kupaya bakar mısınız? Yani daha güzel olamaz. Gece de muhteşemdi. Çok mutluyum gerçekten.
Eğlendiniz mi? Biz aslında en çok da hem bir taraftan eğlenelim, bir taraftan da e, çocuklar gülsün diye elimizden gelen desteği sağlayalım istedik.
Evet, evet.
Eğlendiniz mi?
Hem de nasıl gerçekten, yani benim için dediğim gibi rüya gibiydi. <laughs> Çok mutluyum hala, yani rüya gibi geliyor, uyanacağım zannediyorum ama inanın ki yani çok güzeldi. Herkes güldü, eğlendi. Yani böyle bir organizasyon görmedim. Çok süperdi. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Almanya sevgiler gönderiyoruz.
Aynen öyle. <laughs> Teşekkürler. Sağ olun.